Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on bir Aralık iki ming yigirma bir. Bu su kuyusu organize bo'lgan Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği tarafından va bu su kuyusu Nezmiye va Muhammed Topal içme suyusu va bu ko'rasizlar, mana bu el pampasi. El pampasi. Pam. Bu kuyunun tabelası. Bu ham su akatgan çeşmeler. Bu iki ming litralik su deposi. Bu ham elektrikle çalışan pampası. Elektrikle çalışan pampası. Bu su kuyusu Afganistan, Güney Türkistan, Faryab viloyatining Bideki Şerif köyünde açılgan. Allah müteal kabul etsin. Bu ham ko'rasizlar, masjidni ichida ochilgan bu suv quyusi. Alloh mutaol Nezmiya va Mehmet Topal e, hayratlarini qabul etsin.